Selam sevgili dostlar. Bugün sizlere bu filmi analiz etmeye çalışacağım. Film yayınlanalı da bir ay olmadı. 24 Aralık'ta Netflix'te yayına girdi ama bayağı popüler oldu. Dünyanın gündemine soktular ve film öz itibariyle dünyaya çarpacak bir göktaşı konusunu işliyor. Ve ben de bu film üzerinden işte dünyayı bekleyen en büyük kaos projelerinden biri olan bu göktaşı projesiyle alakalı düşüncelerimi paylaşmaya çalışacağım. Bu arada film izlensin diye oyuncu kadrosunda bayağı iyi seçmişler. Tanındık popüler insanlar var. Başrolde özellikle Leonardo DiCaprio ile Jennifer Lawrence var. Şimdi insanlar merak edip bu filmi izlesin diye her yerde bu filmi öne çıkarmaya çalıştılar. Mesela bakın diyor ki Netflix'te en çok izlenen ikinci film olmuş şu ana kadar. Ve bakın diyor ki 2 saat 25 dakika süren bu film şu ana kadar 321.5 milyon saat izlendi diyor. Şimdi buradaki sayıları bakın topladığınızda 2, 2 daha 4, 4, 5, 9. Burada da 3, 2 daha 5, 1 de 6, 6, 5. Burada da 1, 11 var. 9, 11 kodlamışlar. Yani ben sayılara takıntılı bir insan değilim. Bunu şunun için size göstermeye çalışıyorum. Devletler üstü bir yapı var ve bunların kutsal sayıları var. 11, 33, 666 ve 911. Yani burada bunu her şekilde kodlamaya çalışıyorlar. Gerçek rakamlar bunlar değil. Yani bu film belki 200 milyon izlenmiştir, belki 300 milyon izlenmiştir ama tamamen kendi kutsal sayılarına gelecek şekilde böyle yuvarlıyorlar. O açıdan ben bu detayı da size göstermeye çalıştım. Tabi burada sayılardan önce sorulması gereken soru şu: bu adamlar neden insanları merak edip de bu filmi izlesin istiyorlar? Çünkü devletler üstü yapı artık ulus devletler dönemini bitirip dijital tek dünya devleti kurmak istiyor ve 2030'da buna ilk geçişin adımını atmak istiyor. Bunun gerçekleşebilmesi için de yani ulus devletleriyle insanların eski sistemden vazgeçip bu yeni sistemi kabullenebilmesi için dünyada yaşanması gereken kaos projeleri var. Salgın bunun bir parçasıydı. Bunlardan biri de dünyaya göktaşı çarpacağı hikayesi ve bu filmde bu konuyu işliyor ve 2030'a kadar bu konuyu hayata geçirecekler ve hayata geçirmeden önce de iyice insanların zihninde dünyaya bir göktaşı çarpacağı hikayesinin yerleşmesini istiyorlar ve bu film de bunu gayet güzel beceriyor. Bu yüzden insanlar bu filmi izlesinler istiyorlar ve fark ettiyseniz 2 ayda bir dünyaya bir göktaşı çarpacağıyla alakalı NASA tarafından bir haber paylaşılıyor.
Mesela bakın taze çıkmış bir haber. Haberde diyor ki NASA açıkladı dünya için potansiyel tehlike ve 18 Ocak'ta geliyormuş. Yani 18 Ocak'ta dünyanın yakından geçecekmiş. Burada bir isim vermişler. Bu isimler genelde bana göre bir tarih ya da başka bir şey kodluyor ama biz çözemiyoruz. Şimdi bu işte göktaşı olayının bu gördüğünüz gibi Don't Look Up filmini güya akıllara getirmiş. Burada bu haberi yaparken aynı zamanda bu filme de gönderme yapmışlar. Haberin devamında şu detaylardan bahsetmişler. Güya bu göktaşı saatte 70.000 kilometre hızla hareket ediyormuş. Ve gördüğünüz gibi bu göktaşı 18 Ocak'ta dünyanın yakınından geçecekmiş. Yaklaşık 2 milyon kilometre ve bunun genişliği bu göktaşının 1100 metreymiş. Burada da gördüğünüz gibi 11'i kodlamışlar ki buradaki 18 Ocak'ta 9'u kodlu. Yani burada hem bir 11 hem de 911 kodu var. Ki 11'in ne anlama geldiğini daha önceki videolarımda paylaştım. 11 aldatmanın kod adı. Eğer bir yerde 11 varsa orada yalan var demektir. Hani bu konuya yabancı olan insanlar 11 ile ilgili videolarımı izleyebilirler. Şimdi bakın bu adamlar göktaşın hızını güya tespit edebiliyorlar. Genişliğini tespit edebiliyorlar. Dünyadan uzaklığını tespit edebiliyorlar ama hiç ortaya görüntü koyamıyorlar. Böyle bilgisayar animasyonu görüntüler paylaşıyorlar. Yani sen bu göktaşının dünyadan uzaklığını tespit edebiliyorsan, hızını tespit edebiliyorsan, genişliğini ölçebiliyorsan o zaman görüntüsünü bizle paylaşmaları gerekiyor ama gördüğünüz gibi böyle sadece bilgisayar animasyonu görüntülerle insanları göktaşıya inandırmaya çalışıyorlar. Mesela bakın bu haberde Ocak ayında çıkmış taze yeni bir haber. Haberde diyor ki Rus bilim insanı uyardı. Apophis ismini verdiği göktaşı 2029'da dünyanın yakından geçecekmiş ve dünya için çok büyük bir tehlikeymiş ve hatta bakın tarih vermiş 13 Nisan 2029'da tam olarak geçecekmiş. Yani şimdi kelimesinde bilim insanı diye geçince sanki söylenen her şey doğru oluyormuş gibi insanlar algılıyor. Halbuki bilimin arkasına da sığınılarak çok rahat yalan söylenebiliyor. Şimdi bu Rus bilim insanı kim? Nerede çalışıyor? Hangi teleskoptan görmüş? Yani düşünün yüz milyonlarca kilometre uzaklıkta 1 kilometre çapında olan küçücük bir göktaşını görebildiğinizi iddia ediyorsunuz, yetmiyor. Hızını saptamışsınız, yetmiyor. Yörüngesini saptamış, yetmiyor. Tam olarak hangi tarihte dünyanın yakından geçeceğini güya iddia ediyor. Şimdi bu Rus bilim insanı kimse belli olsun. Tam olarak hangi konumda gördüyse gördüğü detayları, verileri tüm insanlıkla paylaşsın da diğer gözlem evlerindeki insanlar da baksın bakalım gerçekten öyle bir göktaşı var mı diye.
Yani işin başına bir tane bilim insanı kelimesi yazınca sanki haber mutlak doğruymuş gibi insanlar algılıyor. Ben bu haberin kesinlikle doğru olduğunu bilimsel açıdan mümkün görmüyorum. Bakın şimdi size çok güzel bir haber paylaşacağım. Yani insanlıkla nasıl dalga geçtikleriyle alakalı çok güzel bir haber. Bunu 2018'de paylaşmışlardı. İşte böyle bir kafatası görüntüsü paylaşıyorlar. Böyle göz çukuru var, burun var, ağız boşluğu var. Buna kuru kafa asteroid demişler. Güya Cadılar Bayramı'ndan 11 gün sonra dünyanın 38 milyon kilometre yakından geçecekmiş diye bunu haber yaptılar. Haberin uydurma olduğu nereden belli? Zaten buradaki 11 sayılarından belli. İşte Cadılar Bayramı'ndan 11 gün sonra geçiyormuş ve 38 milyon kilometre uzaklıktan geçecekmiş. 3 8 daha bu da 11. Kuru kafa şeklinde Cadılar Bayramı insanlarla bir güzel kafa buluyorlar ama insanlar da bunu algılayabilecek potansiyel ne kadar var derseniz o tabii ki de tartışma konusu. Bakın aynı haberi BBC'de paylaşmış. Kuru kafa ölüm yıldızı dünyaya 38 milyon kilometre yakından geçecek diye 1 Ekim 2018'de haber yapmış. Ve bakın bu kuru kafayı paylaşan NASA'nın kendisi Cadılar Bayramı'ndan 11 gün sonra işte 38 milyon uzaklıktan geçecekmiş ve geçtiği tam tarihte arkadaşlar 11 Kasım'a denk geliyor. Yani her şeyini 11'e göre kodlamışlar ve dediğim gibi 11 aldatmanın sayısı, bir yerde 11 varsa orada uydurma ve yalan var demek. Bunu kendiniz de fark edip takip edebilirsiniz. Sürekli 2 ayda bir dünyaya bir göktaşı çarpacağı ya da dünyaya yaklaştığı haberini paylaşıyorlar ve bilgisayar animasyonu görüntüler paylaşarak insanların zihnine bu göktaşı projesi hayata geçmeden dünyaya bir göktaşı çarpacağı hikayesini yerleştirmeye çalışıyorlar. Tabii insanlar bunun farkında değil. Adım adım insanların zihnine böyle bir dünyaya göktaşı çarpacağı hikayesini yerleştirmeye çalışıyorlar. Şimdi bu göktaşı projesi nedir? Ona geçmeden önce öncelikle filme bir tekrardan dönmek istiyorum. Şimdi bu filmin en başarılı olduğu nokta şu: çoğu insanın farkında olduğu 3 tane doğru çok güzel ortaya koymuş ve bu 3 doğrunun arkasına sığınarak araya çok güzel bir tane yalanı sıkıştırmış durumda. Şimdi paylaştığı 3 doğru şu: şu an içinde yaşadığımız sistemde hükümetlerin, devletin gerçekten çivisi çıkmış durumda. Bir diğeri medyanın çivisi çıkmış durumda. Bir diğeri de içinde yaşadığımız toplum gerçeklikten uzaklaşmış, tamamen gırgır şamata yaşayan, sorgulamayan, sadece TV'den gördüğüyle yaşayan insanlara dönüşmüş durumda. Ve film bu üç noktayı çok güzel vurgulamış ve araya da bir tane dünyaya göktaşı düşeceği yalanını sıkıştırıvermiş.
İki tane sıradan bilim adamı işte gözlem evinde araştırma yaparken dünyaya bir göktaşının çarpacağını fark ediyorlar. Dünyayı uyarmaya çalışıyorlar ama onları sadece NASA ciddiye alıyor. Yani filmde NASA'yı güzel göstermiş. NASA bunları ciddiye alıyor ve Amerikan Devlet Başkanı ile görüştürmek için öncelikle Beyaz Saray'a götürüyor. Ancak orada bize şunu gösteriyor. Amerikan devleti ve hükümeti bitik halde. Yani Amerika'yı yöneten hükümet, oradaki kişiler tamamen yeteneksiz, basiretsiz, asla dünyanın işte ya da milletin çıkarını düşünmeyen, sadece kendi kişisel çıkarını düşünen yeteneksiz kişiler. Yani burada aslında şunu anlatmaya çalışıyor. Bunlar artık ulus devletler dönemini bitireceği için artık devletleri ve hükümetleri insanın gözünde kötü gösteriyorlar. Bunun başında da Amerikan geliyor ki bu adamlar genellikle ülkelerin başına yeteneksiz kişileri getiriyor ve öyle uygulamalara imza attırıyorlar ki insanların gerçekten hükümetlere ve devlete olan inancı bitiyor. Ve insanların devletlere, hükümetlere olan inancı bittikten sonra bu devletler üstü kuruluşları dünyanın başına getirmeyi planlıyorlar. Film bu açıdan Amerikan devletini yerin dibine sokmaktan geri kalmamış. NASA Amerikan hükümetinden çare bulamayınca bu sefer bu iki bilim insanını televizyona ve medyaya çıkartarak sesini dünyaya duyurmak istiyor. Ancak medya ve televizyonların da Amerikan hükümetinden bir farkı yok. Onlar da tamamen içi boşaltılmış durumda, ciddiyetten çok uzaklar, tamamen izlenme ve reyting amaçlı bakıyorlar ve bu iki bilim insanı bu programa katılıyor. Çok ciddi bir konudan, önemli bir konudan bahsediyorlar ama karşılarında öyle bir tavır yok. Tamamen karşılarında olayı dedikoduya çekmeye çalışan tamamen reyting, magazin amaçlı bir anlayış var. Haliyle seslerini dünyaya duyuramıyorlar. Tamamen bir magazinsel bir olaya dönüşüyor. Filmde üçüncü vurguladığı konu da toplumun büyük bir çoğunluğu sorgulamaktan çok uzak, tamamen televizyondan gördüğüyle yaşıyor. Tamamen gırgır şamata bir hayatları var, ciddiyetten çok uzaklar. Bunu da çok güzel ortaya koymuş. Ancak filmde yanlış olan tek bir konu var ki filmin ana konusu, yani dünyaya göktaşı çarpacağı konusu. Göktaşı projesine geçmeden önce şu detaydan da bahsetmek lazım. 1970'lerden sonra böyle bir olaydan bahsetmeye başladılar. Dediler ki 66 milyon yıl önce dünyada dinozor diye bir tür yaşıyordu. Ancak dünyaya bir göktaşı düşerek bu canlı türünün ortadan yok olmasına sebep oldu diye 1970'lerden sonra böyle bir hikaye anlatmaya başladılar. Gerçekten dinozor diye bir canlı türü yaşadı mı? O bulunan iskeletler gerçekten dinozorlara mı ait? Bununla ilgili ben bir video paylaşmıştım. O videonun sonuna onun linkini atacağım. İzlemeyen insanlar varsa oradan devam edebilirler.
Aslında bu anlatılan hikaye bu tamamen göktaşı projesinin bir parçası ve bu hikayeyi 1970'lerden sonra insanlığa anlatmaya başladılar ve bu tarihten sonra sürekli göktaşı haberleri çıkmaya başladı ve göktaşı ile alakalı 1980'den sonra sürekli böyle filmler çekilmeye başladı. Yani dünyaya bir göktaşı çarpıyor ve insanlığın sonu geliyor ve birileri çıkıyor, kurtarıcı olmaya çalışıyor. Tabii şimdi benim anlattıklarım çoğu insana ters geliyor. Çünkü insanların inandığı bu konular genelde bilim adına söylendiği için, bilimin arkasına sığınılarak onlara bu yalanlar söylendiği için sanki ben bilimi inkar ediyormuşum gibi algılıyorlar ve bu yüzden bana kızan çok insan oluyor. Halbuki gerçek şu: devletler üstü bir yapı var ve artık ulus devletler dönemini bitirip dijital bir tek dünya devleti kurmak istiyor. Bunun için de öncelikle ülkelerin ve insanların kendi başına mücadele edemeyecek kaos projeleri ortaya koyup bu iş sonunda ülkeler ve insanlar dünyanın tek bir yerden yönetilmesine razı hale gelecekler. Yani artık dünyayı devletler ya da siyasi partiler yönetmesin, dünya tek bir yerden yönetilsin, özellikle bu bilim kuruluşu yönetsin noktasına gelmesini istiyorlar. Bunun için de dediğim gibi yaşanması gereken kaos projeleri var ve bu projenin ortak özelliği şu: ülkelerin ve insanların tek başına mücadele edemeyeceği sorunlar. Mesela salgın hastalık bunun bir parçasıydı. Yani öyle bir algı oluşturuldu. Hiçbir hükümet ya da insan tek başına bunun üstesinden gelemiyor. Bir diğeri işte güneşte büyük bir patlama oldu deyip elektrik kesintisi. Bir diğeri işte sahte uzaylı istilası. Bir diğeri de bu göktaşı projesi. Şimdi düşünün, çıkıp dediler ki dünyaya bir göktaşı yaklaşıyor ve dünyaya çarpacak. Yaklaşık 20 gün sonra dünyaya çarpacak ve dünyaya çarptığında insanın sonu gelecek dediklerinde hiçbir insan ya da ülke buna karşı bir şey yapamaz ki, böyle çaresiz kalır ve kurtarıcı olarak da karşımıza birden bu devletler üstü kuruluşlar ortaya çıkacaktır. NASA çıkacaktır ki zaten bakın NASA'nın bu konuda bir çalışması var. NASA DART projesi var. 2022'de işte bir göktaşına çarparak yönünü değiştirmeye çalışacak. Yani hazırlık yapıyor. İleride dünyaya bir göktaşı çarparsa işte dünyadan roket fırlatarak göktaşının yönünü değiştirmeye çalışacaklar. Bununla ilgili de şu an bir projeyi başlattılar 2022'de. Güya işte bir göktaşını çarparak onu işte dünyadan uzaklaştırmaya çalışacakmış. Hazır yeri gelmişken şu güzel detayı da sizlere göstermek istiyorum. Bu NASA'nın işte DART uzay aracı 2022'nin Ekim ayında bu işte göktaşına çarparak yönünü değiştirmeye çalışacakmış. Ve gördüğünüz gibi dünyadan 11 milyon kilometre uzaklıktaymış. Yani bu DART uzay aracı tam 11 milyon kilometre yol alacakmış. Bu 11'in ne anlama geldiğini artık vurgulamama gerek yok. Sizler anladınız.
İşin özü şu, NASA'nın 2022 göktaşı Dartı projesinin olduğu yıl karşımıza böyle bir film çıkartılmış olması tabii ki de tesadüf değil. Bu göktaşı projesi hayata geçmeden önce iyice insanların zihnine bu göktaşı çarpma projesini iyice yerleştirmek istiyorlar. Tabii bunun tarihi ne zaman gerçekleşecek diye soruyorsanız benim gördüğüm 2030'dan önce bunu hayata geçirmek istiyorlar. Ve filmde de aslında bunun bir ipucu var. Filmde Amerikan başkanı bu gördüğünüz bir kadın. Yani bu proje hayata geçtiğinde Amerikan başında bir kadın başbakan olacağını işlemişler. Yani ne zaman Amerika'nın başına bir kadın geçerse bilin ki o birkaç yıl içinde bu göktaşı projesini hayata geçirecekler. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada şunu da söylemek istiyorum aklıma gelmişken. Bildiğiniz üzere bugüne kadar maalesef 20'den fazla videom silindi. 2 defa yayın yasağı cezası aldım. Artık bazı konularda istediğim kadar rahat video hazırlayamıyorum. Talebiniz üzerine bu yedek kanalı açtım. Dün bu kanaldan yeni bir video paylaştım. İzlemek isteyenler olursa diye buradan size bildirmek istedim. Tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın.